Erdlezî kî merkezê înan Kahramanmaraş bi û xezebê seserrine name benî, zaf zirar dayê 11 şaristanî. Nika xebatkarê karanê awê dewlet semedê bîrnan akerdiş zaf xebitîyenî. Enî bîrnan ra konteyner şaristan û xeym şaristan rî aw dîyena. Karanê aw yê dewlet qezeya Maraş 12 Şubat de taxa Önsen de semedê konteyner şaristan xebatanê sondaj rî dewam kenî. Qefleyê Mudireya Mintiqaya 20in DSİ seba ke reseyê aw zaf şayî. Mudirê Mintiqaya 20in ê DSİ Kazım Doğru qesey kerd û va, erdlezê 6ê Sibat ra pey ma yew bar saha de xebatî viraştî. Qefleyî hin xerabeyan wedarnenî û hem zî bîrînê awî akenî.
Depremin ilk anından itibaren yaklaşık 15 günlük süreçte arama kurtarma faaliyetlerine destek verdik. Arama kurtarma faaliyetleri esnasında 761 iş makinesiyle bu faaliyetlere destek sağladık. Tabii 15. gününden sonra enkaz kaldırma ve enkazların döküm sahalarına taşınmasıyla alakalı faaliyetler şu anda devam ediyor. Bunlara ek olarak içme suyu faaliyetlerimiz devam ediyor. Kahramanmaraş ili genelinde 10 adet sondaj kuyusu açmayı planlıyoruz. Bunlardan ilki Önsen Mahallesi'nde. Önsen Mahallesi'ndeki su kuyusu imalatı tamamlandı. Yaklaşık 10 litre bölü saniyelik bir içme suyu faydası sağlayacak. 8.000 kişiye hizmet edecek bir kuyu. Şu andaki ilk hedefimiz tabii konteyner kentleri ve çadır kentlerin su ihtiyacını karşılamak. Bunun akabinde yeni yerleşim yeriyle alakalı çalışmalar Çevre Şehircilik Bakanlığımızca tamamlandığı zaman buraların da içme suyu ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyoruz. Afet Krizi Merkezi tarafından bize verilen görevlerin başında da içme suyu ihtiyaçlarını karşılamak var. Bu minvalde Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü olarak çalışmalarımız devam etmektedir.